Merhaba arkadaşlar. Bugün ünite 7 World Heritage dediğimiz dünya miraslarını işleyeceğiz. Sizler de lütfen MEB kitaplarınızı, her şeyinizi alıp bunları tekrar etmenizi, takip etmenizi, ders kitaplarınızı, çalışma kitaplarınızı doldurmanızı isteyeceğim. Yine Classroom'dan paylaşacağız. Şimdi öncelikle World Heritage kısmına şöyle başlıyorum. Dünya mirasları açılımı olarak. Şimdi vocabulary ile başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi historic monument, mosque, lighthouse, wall.
Historic monument, mosque, lighthouse, wall.
Çoğunun açılımını biliyorsunuz ama ben şöyle yine bir genel tekrar yapacağım. Sizin de evde tekrar etmenizi, hatta defterinize de yazmanızı istiyoruz kelimeleri. Historic monument dediğimiz tarihi anıt, mosque, cami, lighthouse dediğimiz deniz feneri, wall, duvar. Çoğu kelime biliyorsunuz aslında. Temple, tapınak, tower, kule, statue, anıt, ancient, antik, emperor dediğimiz imparatorluk, die, ölmek, wife, bayan eş, prison, hapis, hapishane, create, oluşturmak, meydana getirmek, tomb, anıt mezar, composer, besteci, bestekar, painter, ressam, move, taşınmak, hareket etmek, art, sanat, resim, hometown dediğimizde memleket anlamı içeriyor. Şimdi ünitemizin isminden de anlaşıldığı gibi World Heritage, dünya işte şaheserlerine baktığımızda, miraslara baktığımızda birçok yerimiz var. Bunlara şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi Pisa Kulemiz var burada. Evet, direkt kuleden yola çıkarak tower'ı buraya alıyoruz. Evet, bu şekilde yapılan kısmımız. Hepsine baktığımızda temple, pyramid, statue, wall, tower, mosque and lighthouse. Evet, bunlar bizim bilmemiz gereken kısımlar, özellikle kelimeler. Şimdi burada değişik alıştırmalarımız var. Ben sizinle burada Classroom'dan bunları paylaşacağım. Ödevlendirme isteyeceğim yapmanızı, çalışmanızı isteyeceğim. Bunlar bizim için çok önemli. Bir tane örnek buradan yapalım. Ve daha sonra dil bilgisi kısmına geçeceğim grammar part olarak. Şimdi 6. örneğe bir bakalım arkadaşlar birlikte. The largest in the world is the Masjid al-Haram in Mecca. Şimdi in the world ne diyor? Dünyadaki Mescid-i Haram, Mekke'deki Mescid-i Haram'dır. En genişi. Ne olabilir burada? Baktığımız zaman elimizde mosque, en büyük, en geniş cami anlamında. Bu şekilde bu etkinliklerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi In Turkey there are a lot of historic monuments to visit. Ne diyor? Türkiye'de ziyaret edilecek birçok anıt vardır ifadesini kullanmış. Şimdi arkadaşlar, bu ünitede dil bilgisi olarak simple past tense üzerinde duruyoruz. Simple past tense, past simple of the verb to be. Be, am is are'ın açılımı. Geçmiş zamanda am is are neye dönüşüyor arkadaşlar? Was, were. Çeviri olarak da idi, ıdı. İsim cümlelerinde kullanıyoruz. I, he, she, it. Gördüğünüz gibi tekillerde was yardımcı fiili, we, you, they dediğimiz çoğullarda da were yardımcı fiili kullanacağız arkadaşlar. Affirmative means positive sentence, negative, olumsuz, interrogative dediğimiz question sentence, soru cümlemiz. Short answers'larımız, işte mısın, misin gibi sorulara kısa cevaplarımız var. Affirmative örnekler verelim arkadaşlar. He was at the mall yesterday. He ile neyi kullanıyorum tekil olduğu için? Was yardımcı fiillerde. He was at the mall yesterday. Time expression'lar çok çok önemli arkadaşlar. Dikkatinizden kaçmasın. Simple past dediğimizde yesterday, ago, last gibi ifadeler bizim için çok önemli. He was at the mall yesterday. Dün neredeydi? AVM'deydi, alışveriş merkezindeydi. Shopping mall. They were in Istanbul in 2005. 2005 yılında onlar İstanbul'daydı. Ama olumsuzluğunu yaptığımızda ne getiriyoruz arkadaşlar? Not. They weren't in Istanbul in 2005. 2005 yılında İstanbul'da değildiler. Interrogative dediğimiz sorularda WH'in dışındaki, yani Türkçedeki 5M1K gibi WH, where, when, where, what gibi soru kelimelerimizin dışında olan nasıl niçin anlamı içeren yardımcı fiiller, yani özne ve yardımcı fiilin yer değiştirmesinden oluşan ifadeler. Was he at the mall yesterday? O dün alışveriş merkezinde mi idi? Yes, he was. Evet, öyleydi. No, he wasn't. Hayır, değildi. Were they in Istanbul in 2005? 2005 yılında onlar İstanbul'da mıydı? Yes, they were. Evet, oradaydı. Or no, they weren't. Hayır, değildiler. Buraya baktığımızda arkadaşlar, simple past with regular verbs. Bunları ortalama 5. sınıftan ortaokulda ağırlık verdiğiniz ve daha sonra şu an 9. sınıf olarak lisede gördüğünüz simple past'ı düzenli ve düzensiz fiiller olarak göreceğiz arkadaşlar. Regular verbs and irregular verbs.
Şimdi baktığımızda simple past regular verbs. Regular verbs dediğimiz arkadaşlar bizim işimizi kolaylaştıran düzenli fiiller. Yani D, E, D, I takıları eklenen, yani eylemlere work, dance, stop gibi eylemlere düzenli eylemler diyoruz, düzenli fiiller diyoruz. Bunlara D, E, D, I takıları getirerek bunlar düzenli hale getireceğim arkadaşlar. Evet, bakalım. We use simple past for finished actions in the past. Ne diyor? Geçmişte bitmiş eylemlerde kullanıyoruz simple past'ı diyor. Geçmiş zaman adı da üzerinde olduğu gibi. Tüm öznelerle hiç değişmiyor. Fiil ikinci halde. Bizim için çok önemli bir kural vardı arkadaşlar. Önceki yıllardan da belki hatırlayacaksınız. Sadece ve sadece olumlu cümlede fiil ikinci haldeydi. Olumsuz ve soruda fiil her zaman yalın haldedir. Simple past'ı asla unutmuyoruz. Çok önemli bir kural bu. Dad worked at home yesterday. Ne diyor? Dün babam evde çalıştı diyor. Work at home. Time expressions dediğimiz arkadaşlar zaman ifadelerimiz yesterday, last week, month, last month, 2 years ago, in 1984 gibi ifadelerimizi gördüğümüzde diyeceğiz ki bu geçmiş zamandır. Spelling rules, heceleme kuralları var. Yani eylemlere sonlarına ek getirirken, geçmiş zaman yaparken bazı kurallarımız var arkadaşlar. Onlara bir bakalım istiyorum. Work, çalışmak eylemi. Work, start, finish hep aynı yapıda eylemlerdir ve genelde İngilizce'de düzenli fiillerin %80'inde ED takısı gelir. Normal. Normal kuralda olan bir eylem ama eylemin sonu D gibi, yani daha doğrusu dance gibi E harfiyle bitiyorsa sadece D takısı getiriyoruz. Dans etti. He danced yesterday. O dün dans etti ifadesi gibi. Stop. Stop. Şöyle baktığımızda arkadaşlar sondan iki sessiz arasında bir sesli varsa O harfi gibi sondaki sessiz tekrarlanıyor. Stop, stopped. It stopped raining. Yağmur yağması durdu. Cry. Cry'da da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Eylemimizin sonu Y ile bitecek. Bir önceki harfi de sessiz harfle bitiyor ise Y harfi düşecek ve ne olacak? I eki alacak. Cry, cried. The baby cried so much last night. Dün gece bebek çok ağladı ifadesindeki gibi kullanacağız. Travel istisnai, o yüzden ünlem kullanmış burada görüyorsunuz. Travel, seyahat etmek eylemi söylerken de traveled. I traveled last year. I traveled to England last year. Geçen sene İngiltere'ye seyahat ettim ifadesinde gibi. <coughs> Evet.
Bu şekilde ifadelerimizi gördük. Şimdi baktığımızda bizden siz kendinize göre make sentences true for you. Size göre doğru olan ifadeler. Gördüğünüz gibi was da getirebiliriz, wasn't da. Bu benim kendi cümleme göre yesterday afternoon'da yapıp yapmadığıma göre değişiyor. Yesterday afternoon dediği neydi? Evet, dün öğleden sonra sinemadaydım ya da değildim. Bakalım bir tane örnek birlikte yapalım sizinle. Evet, look at the exercise 5. Beşinci alıştırmaya bakıyoruz arkadaşlar. My best friend at my house last Sunday. Geçen pazar. Geçen pazar en yakın arkadaşım evimdeydi, benim evimdeydi ya da değildi. Buraya göre ben ne getirmem gerekecek? Bana gelmişse geçen pazar arkadaşım, en yakın arkadaşım. My best friend, en yakın arkadaşım ne olacak arkadaşlar? He ya da she'dir. O yüzden tekillerde neyi kullanıyorum ben? İlk örnekte olduğu gibi was ya da wasn't getireceğim. Eğer arkadaşım bendeyse my best friend was at my house last Sunday. Değil ise wasn't at my house last Sunday ifadesini kullanacağız. Evet, şimdi diğer bölümden baktığımızda arkadaşlar Ancient Wonder World kısmına bakıyorum. Şimdi şöyle in the past people, insanların geçmişte yaptıklarından bahsediyor. Ben size şöyle irregular verbs kısmını vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi düzensiz fiiller bizim işimizi zorlaştırıyordu ama hani artık isminizi bildiğiniz gibi go'nun went'e dönüşümü, swim, swam diyebiliyorsunuz. Bunlar basit. Şu gördükleriniz en sık kullanılanlar zaten. İkinci halde değişmiyordu olumlu cümlede. Fiillerimiz geçmiş zamanda düzensizler özellikle tamamen şekil değişikliğine uğruyordu. Will, yalın hali, base form dediğimiz arkadaşlar, verb one dediğimiz bare infinitive, yalın haldeki eylemler, past simple dediğimiz verb two, fiilin ikinci halleri. Will, willed, come, came, do, did, drink, drank, eat, ate, find, found, go, went, have, had, make, made, see, saw. Bunların ayrıca listesi var biliyorsunuz. Çoğunuzda bunlar var. Şimdi bakalım örneklerle bir gidelim. Olumlu cümleden neler yapmış bizim için. I went to the cinema yesterday. Dün sinemaya gittim. All my friends came to my party last Saturday. Geçen pazar partime tüm arkadaşlarım geldi. Come, came'e dönüştü. Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi güzel bir alıştırmamız var. Bununla ilgili size ödevler vereceğim. Sizlerden dönüt isteyeceğim. Lütfen bu classroom kısmını güzel bir şekilde takip edin ki hiçbir şey sekteye uğramasın. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Parantez içindeki eylemleri simple past yapmamızı istiyor. Bir bakalım. Gabriel had dinner with Kelly yesterday evening. Oraya bizim için örnek vermiş nasıl yapılacağını görmemiz için.
Ama vermemiş olsaydı have'in ikinci hali ne diyecektik? Had. Sahip olmak eylemi. Ama have dinner nedir? Kalıptır. Yemek yemek, akşam yemeği yemek. Evet, ne diyor? Yesterday evening. Dün akşam üzeri Gabriel Kelly ile akşam yemeği yedi. Isabella. See. İkinci hali nedir arkadaşlar? Çok iyi bildiğinizi düşünüyorum bunu. Neydi? Evet. Saw a great movie last Sunday. Little Jason built. Neye dönüşüyordu arkadaşlar? Built. Luke and Alice eat. Ate'e dönüşüyor arkadaşlar. Go. Çok çok daha iyi bildiğimiz bir eylem. Evet. Went. Find, found, make, made, drink, drunk. Evet, bunlar bizim için önemli alıştırmalar. Şimdi aynı cümleyi bizden ne istiyor? Geçmişe dönüştürmemizi istiyor. Yani ödev, do my homework nedir? Ödev yapmak. Ya da read a magazine, dergi okumak. Ya da send a text message, işte mesaj göndermek. I did my homework yesterday evening. Hem time expression'ı istiyor arkadaşlar, zaman ifadesini, hem de burada do'yu işte did'e dönüştürün diyor. I did my homework yesterday evening. İkinciyi birlikte yapalım sizinle. Read a magazine. Diyeceğim ki 2 saat önce bir dergi okudum. Şimdi read düzensiz bir fiil ama o da okunuş olarak değişiyor. Yani şekil olarak değişmiyor. Yine aynı yazılışı read olarak kalıyor. Okunuşta read farklı bir şeye dönüşüyor. I read a magazine 2 hours ago. 2 saat önce dediği için bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. İşte ikinci halini istiyor. Know, knew, fly, flew, sell, sold, think, thought, tell, told, send, sent. Yumuşak sessizler, dikkat edin, sert sessizlere dönüşüyor arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bize biraz daha basitleştiriyor olayı. Send, sent, buy, bought, speak, spoke, spend. Yine yumuşak sessiz, sert sesle dönüşecek arkadaşlar. Spend, break, broke. Bunlar bilmemiz gereken kısımlar. Şimdi bunları iyi anladığınızı, eski yıllardan da hani getirdiğimiz zaman ifadesi olduğu için çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Şimdi şu kısma bir odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir genel artık sonlandırıyoruz yavaş yavaş. Past simple, regular and irregular verbs dediğimizde geçmiş zamanda past simple'da regular and irregular verbs, düzenli ve düzensiz eylemlerde bahsettim az önce. Ama yardımcı fiilim var arkadaşlar. Özellikle simple past'ta eylemli cümlelerde, fiili cümlelerde bir tane yardımcı fiilim var. O da did.
Eylem cümleler, yine dikkatinizi çekmek istiyorum. I worked as a teacher in 2006. 2006 yılında öğretmen olarak çalıştım. 2006 yılında öğretmen olarak çalıştım. Başladığından bahsediyoruz burada. Nasıl bir eylem? Regular work, düzenli. Dikkat ederseniz ne demiştik? Sadece olumlu cümlede fiil ikinci halde kullanılabiliyordu. Olumsuz ve soruda fiil nasıl arkadaşlar? Work, work. Fiil yalın halde. I didn't work as a teacher in 2006. 2006 yılında öğretmen olarak çalışmadım. Did you work as a teacher? Did you work as a teacher in 2006? 2006 yılında öğretmen olarak çalıştın mı? Yes, I did. Evet çalıştım. Or no, I didn't. Bunlar nedir? Yardımcı fiiller başa geldiğinde arkadaşlar yes, no'yu alıyoruz cevap olarak. Part 2. Irregular verbs kısmında ikinci bölümde olumlu cümlede he went skiing. Olumlu cümlede ne demiştik? Fiil ikinci halde. Verb two. Ama olumsuz ve soruda fiilimiz gördüğünüz gibi yalın halde. Şimdi question word verdi bize arkadaşlar, görüyorsunuz. Question word de nedir? The order, the word order in questions with question word is. Sıralamayı gösteriyor. Where did you travel last summer? Geçen yaz nereye seyahat ettin ifadesini artık benden WH olduğu için uzun uzun cevap istiyor. I traveled to Spain. I traveled to Turkey. I traveled to England gibi artık benden uzun cümle bekliyor. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bol bol alıştırmalarımız da bunlarla ilgili olacak. Ben size zaten bunların üzerinde durup göndereceğim. Yeter ki düzenli bir şekilde çalışın, elinizden geleni yapın istiyorum. Çünkü bunlar bizim için gerçekten önemli. Lütfen odaklanıp çalışmalarınıza ayrıntılı bir şekilde bakın. Şuraya odaklanmanızı istiyorum. Neil Armstrong walked on the moon in 1979. 79 yılında, 1979 yılında Neil Armstrong aya ayak bastı ifadesini kullanıyor. İşte basmadı, işte 1969'da bastı ifadesinde didn't walk. Gördüğünüz gibi fiil yalın halde. Doğru zamanda da he walked on the moon in 1969. 1969 yılında aya ayak bastı ifadesini gösteriyor. Evet, iyi çalışmalar arkadaşlar.